Mega 6 yaz. 7. Bir de iki kere albay ruff çıkıyormuş. Ah ah. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün albay ruff çıkartana kadar kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi bundan aylar önce Carl gelmeden kutudan çıkıyordu, öyle bir bug olmuştu. Bakalım albay ruff gelmeden önce kutudan çıkacak mı? İçimden bir istiyor ki ya bu karakter kutudan çıkacak ya diyor. Arkadaşlar bu videoyu sizden 2000 like bekliyorum. Aşağı gidip like atın, 2000 like olsun. 2000 like gelirse yeni bir kutu açılımı videosu gelecek. Tam 171 adet taşım oluyor. Brawl Pass'i etkinleştiriyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bastım. Bir dakika şimdi bak. <laughs> Fake attı bana Supercell. Neyse. Bastım. Gel. Evet arkadaşlar, Brawl Pass açıldı diyor. Videoyu çok kısa bölüyorum. 7 tane 170 taş çekilişimiz, yani 7 tane Brawl Pass çekilişimiz başladı. Çekilişe katılmak için videoya like atın. Bu kanala abone olup o bildirimlerden tümünü açın. Ve yorumlara katılıyorum yazın. Bunları yapan herkes çekilişe alınacak. Bunları yapmayanlarsa alınmayacak. Ve zaten aboneyseniz çekilişi her türlü kazanabilirsiniz. Çekiliş 80.000 aboneye ulaşınca videoda açıklanacak. Çok kısa bir sürede 80.000 abone oluyoruz. Hemen katılın ve yerinizi alın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle ben Bellboy Mike'ımı alıyorum. Sonra kutuları açmaya başlıyoruz. Güzel kostüm bu ya, Bellboy Mike. Savaş kutusu çıkar mı? Hop ya, albay ruff bak bir bug olur bence. Albay ruff gelir ya. 5 yazdı, çıkmıyor. Bir de mi 5? Aynen çıkmadı. Albay ruff bekliyorum seni. Büyük kutu. Böyle parlayan bir şey oldu mu bir de albay ruff geliyormuş arkadaşlar. Allah, arada öyle bug'lar oluyor gerçekten. Büyük kutu çıkmadı. Arkadaşlar neden çıkmıyor bu ya? Neden çıkmıyorsun? Karakter albay ruff. Savaş kutusu. Bakın albay ruff gelmeden Albay Ruff'ın emojisi çıkacak mı rozet paketinden ve çıkmadı. Kızan Mr. P falan çıktı. Bayağı iyi bence o. Büyük kutu. Tamamdır, çıkmadı bir şey. Büyük kutu. Oğlum bir şey versene. Zaten bu hesapta bayağı karakter var yani. Verebilir Albay Ruff'ı bize. Ben buna Ginny'e vereceğim arkadaşlar. Ginny. Hep ab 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 diyor ya Ginny, evet. <laughs> Büyük kutu parlıyor mu? Parlamadı. Oğlum çık bir şey. Çıkmadı be. Büyük kutu çıkmadı. Hadi be, çıksın, savaş kutusundan çıkar. Tüh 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 tüh. Bak şu gördüğünüz mega var ya, bak bak bak. Bak şu güzelim mega kutu var ya, buradan kesin 6 yazacak. İzleyin ve görün. 5. Şerefsiz. Gerçekten hak ettin bunu. Hak ettin bunu Supercell. Arkadaşlar büyük kutu, bak şu mega kutudan gerçekten ümitliyim bak. Bunda 6 yazmazsa ben camdan aşağı atlıyorum hadi. 5 yazdım. Yalnızca şaka yapmıştım. Arkadaşlar yani şakaydı yani, camdan neden atlayayım ben ya. 5 yazıyor ya. İnadıma 5 yazıyor. Neyse. Savaş kutusu çıkmadı bir şey. Büyük kutu, o parlar mısın? Parlamazsın. Güzel bir cevap. Hı.
Ben bunu Ginny'e veriyorum. Eyvallah diye ses çıkaran karaktere veriyorum. Hemen savaş kutusu bastım. Çıkmadı. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Ah. Hadi be çık be. Hadi be çık be. Bir dakika, bunu da veriyorum ben Ginny'e. Bak Lou'ya geldik. Lou'ya geldik. Ah ah. Lou çıktı. <laughs> Gördünüz mü tepkimi? Gördünüz mü tepkimi? Evet arkadaşlar, hemen şuradan şey yapıyorum. Savaş kutusu. Hop, çıkmadı bir şey. Büyük kutu gel gel gel. Hadi bir parla. Parlamadı. Mega mega 6 yaz. 7. Bir de iki kere albay ruff çıkıyormuş. En komik şey olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 yazmıştı az önce. Hop yıldız gücü. Bas. Hop Byron. Hadi bakayım. Bütün gizemleri de tamamladık. Bütün kromatikleri de tamamladık. Bu Byron benim hesabımda bile yok ya. Benim kendi hesabımda bile yok ya. Arkadaşlar gerçekten çıkmayan bak sadece efsaneler kalmış. Çok iyi. Benim de iki tane karakter çıkmadı daha. Neyse, yeni rozet. Büyük kutu. Ay o kadar 5 yazdı, 5 yazdı sonunda bastı 7'yi canım benim. Buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. 100 ağlayan Lou emojisini alalım. Savaş kutusunu da alalım arkadaşlar. Çıkmadı bir şey. Mega kutu, mega kutu 5. Yani bir kere 7 yazdım. Bir daha karakter sana verim diyor Supercell. Evet öyle diyor arkadaşlar. Hemen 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 yine burada Byron'a vereyim ya. Boş ver. Ginny de kimmiş ya. Ginny'yi sattık arkadaşlar. Şu an iki tane karakterimiz oldu yani. Bir tane karakter çıktı. Diğerini şeyden aldık. Büyük kutu çıkar mı? Ya albay ruff çık ya. Bir saniye, bir saniye. Basacağım şunu. Tamamdır. Savaş kutusundan Byron çıkar mı? <laughs> Byron diyorum. Albay ruff. Büyük kutu bak, şu mega çıkacak birazdan, bir dakika. Mega bas 8'e. 5. Güzel bir cevap yani. Şerefsiz ya. Savaş kutusu. Tamam. Yeni rozet. Büyük kutu çıkarsın be. Lan neyi çıkmıyorsun? Elim koptu, elim koptu, elim koptu. Bir dakika, Brock almasın. Bana ne Brock'tan? Ben Byron'a vereceğim. Ben Byron'a vereceğim ya. Savaş kutusu ver bir şey vermedi. Büyük kutu. Oğlum ne yapıyorsun psikopat? Neyse arkadaşlar, hemen bunu da şey yapıyorum. Byron'a veriyorum. Hop tamam. Şu mega'yı açıyorum ben direkt ya. 5 yazdım. Güzel güzel, aferin aferin. Aferin ya. Savaş kutusu. Of, bir an albay ruff sandım ya. Büyük kutu. Tamam. Hop. Hop. Büyük kutu. Okey. Bu büyük kutuyu da açayım. Ver albay Ruff'ı, çık gidelim. Tamam bir dakika. Ver albay Ruff'ı, gidiyorum. 5 yazdı. Mükemmel.
Her zaman fail yaşıyorum ya. Her zaman, her zaman ama ya. Bastım şunu. Tamam. Bu arada şeyi bir maxlayalım ya, Byron'cuğumu maxlayalım, benim güzel Byron'umu. Bir dakika, bir tane daha mega var değil mi şurada, dur. Mega'ya direkt atladım. Bas 7'yi. Niye 5 yazıyorsun ya? Bu kadar da 5 yazılmaz yani. Kendi hesabım olsa çıldırırdım ben şu an. Bakmayın öyle tepkisiz kaldığıma. Fazla tepki vermediğim yani. Savaş kutusu. Okey. Rozet. Büyük kutu. Tamam. 200 altın. Bir tane daha mega yok değil mi? Son mega mıydı o? Bir dakika, boş ver, şu megaya varmış daha mega. Büyük kutu. Bak, Byron'u maxlıyorum inşallah. Maxlanırsın değil mi Byron? Dur dur. Bir dakika Byron. Maxlanırsın değil mi canım? Niye maxlanmadın oğlum, ne yapıyorsun? Maxlanmadı arkadaşlar. Hala güç puanı çıkıyor Byron Bey'e. Doymamış. Bas 7'ye. Of, 5 ne? Bak şu kutulardan birinden albay ruff versin. Ver albay Ruff'ı gidelim, dur. Ver albay Ruff'ı gidelim bak. Ver albay Ruff'ı gidelim. Bak albay Ruff'ı ver, videoyu terk ediyorum. Mega 5. Yani sinir bozucu bir şey. Çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Arkadaşlar şu dükkana gelen şunu da açıyorum, şu mega'yı açıyorum. Bas 7'ye. Çıldıracağım ben. Bugün çıldıracağım arkadaşlar. Bak Tara, Rico bilmem ne veriyor. Bir Umut 5 yazıp da karakter veriyor bazen. Olur mu dedim. Ver albay Ruff'ı, ver bundan gidelim. Verecek misin? Boş ver, boş ver. Hiç kutularla konuşan bir insan değilim ben. Arkadaşlar bastım. Okey. Arkadaşlar tam şuradan bütün kutu açılma videolarımı. Buradan da bir Brawl Stars videomu izleyebilirsiniz. Bence şuraya gidip hepsini izleyin. Tıklayın izleyin ya. Bayağı video var orada. Buradan da kanalıma abone olup zilden o bildirimlerden tümünü açabilirsiniz. Beni 80.000 abone yapın ya da 90.000 abone. Bay bay. Çıkın videodan, çıkın.